Kardeşlik Çiçeği.
Bir zamanlar, uzak bir köyde, iki kardeş yaşarmış, Enes ve Eren. Enes, büyük ve bilge bir ağabeydi, Eren ise küçük ve enerjik bir kardeş. Köyleri, sadece birbirlerine değil, tüm köy halkına da bir sıcaklık ve dayanışma duygusu getirmişti. Enes ve Eren, bir gün köylerine yeni bir tohum getirdi. Bu tohumun adı, kardeşlik çiçeği idi. Enes, köy halkına, bu çiçeği birlikte ekmelerini ve büyütmelerini önerdi. Herkes bir araya geldi ve bu özel çiçeği köy meydanına diktiler. Zamanla, kardeşlik çiçeği büyüdü ve muazzam bir güzellik kazandı. Ancak bu çiçeğin güzelliği sadece dıştan değil, içten gelendi. Çiçek, köydeki herkesin kalbinde kardeşlik duygularını büyüttü. Enes ve Eren, çiçeği sulamak ve bakımını yapmak için her gün birlikte çalıştılar. Birbirlerine yardım ederken, köylerindeki diğer insanları da bir araya getirdiler. Kardeşlik çiçeği, köylerinde birlik ve dayanışma tohumları ekmeye başlamıştı. Köy halkı, birlikte çalışarak evleri onardı, tarlaları kuruttu ve köylerini tekrar ayağa kaldırdı. Kardeşlik çiçeği, köylerindeki insanların birbirlerine olan bağlarını daha da güçlendirmişti. Günler geçtikçe, köydeki insanlar, kardeşlik çiçeğinin öğrettiği değerleri yaşamaya devam ettiler. Birbirlerine saygı göstererek, birlikte çalışarak ve zorlukları paylaşarak köylerindeki kardeşliği büyüttüler. Enes ve Eren, kardeşlik çiçeğinin altında, birbirlerine ve köylerine olan sevgilerini hiç kaybetmeden yaşadılar. Kardeşlikleri, köylerini bir aile gibi bir arada tuttu ve bu güzel bağlar, kuşaktan kuşağa aktarılarak devam etti.